Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu kanalındayız. Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım. Şimdi burada aslında sıkıntıların gitmiş. Şimdi diyor ki bu aralar biraz sanki böyle neden dolayı sıkıntın var biliyor musun? Evdeki eksikler, evdeki tamirler, evdeki iş, güç, bundan dolayı biraz sıkılmışsın. Yani demek ki evde biraz yapman gereken işler çok. İş yükün artmış. <clears throat> Evde bir ne bileyim böyle hani şimdi bir de bayram falan da geliyor ya, belki bayram temizliği falan filan gibi işte evde bir şeyler, işte bir düzen oluşturmak, ne bileyim onu alıyorsun oraya koyuyorsun, ötekini alıyorsun oraya koyuyorsun, sonra bakıyorsun ay yok böyle iyi olmadı, tamam çevir koltuğu geri falan gibi. <laughs> Evet, bu aralar bunlarla biraz ev odaklı olacaksın sanki. Hemen böyle ama bak şimdi burada diyor ki evet ev odaklı olacaksın. Evde temizlik, arınma bilmem ne. Bu temizlik memizlik işleri hep arınmayla falan alakalı değil mi? Evini temizle, arındır, sil sirkeli sularla. Ondan sonra da yak o akgünlük tütsülerini. Ondan sonra bütün evindeki negatiflerden, kötü enerjilerden arınmaya da niyet et. Ondan sonra arınırsın, gül gibi olur, tamam mı? Birkaç damla gözyaşım var. Biraz kendine hafta başından itibaren yani şimdi bugün pazartesi ya, bugünden itibaren diyor ki, şimdi ben bunu bak bir gün önce çekiyorum, ondan sonra hemen yarın yazmayın salı günü. Bugün pazartesi değil salı yazmayın. Çünkü ben bunu pazartesi akşam çekiyorum. Bugünden itibaren birazcık kendini duygusal hissedebilirsin. Yani böyle biraz daha duygusal. Ne bileyim biraz daha böyle neden dolayı olduğunu da bilmediğim bir üzgünlük hali olabilir üzerinde. Diyor ki ufak tefek kalabalık ortamların içerisine gireceksin. Bak böyle sanki bunlar bu taraftan yürüyor, bunlar bu taraftan yürüyor. Demek ki kalabalık böyle bir cadde, kalabalık bir yer. Buralarda belki de alışveriş falan gibi böyle şeylerin içerisinde olacak olabilirsin. Ama temiz aydınlık, merak etme. Etraf tertemiz aydınlık. Hiç sıkıntın yok. Yalnız böyle hayatın yani birileriyle gerilimler yaşamamaya özen göster. Tamam, buna dikkat et. Bunun dışında önünde açılacak olan çok güzel bir kapı var bak şurada. Hem kısa bir yol hem bir kapı açılıyor önünde. Şimdi burada diyor ki aslında dileklerin, duaların, isteklerin, hayallerin o kadar makbul ki. Ama diyor ki bak şimdi amin diyoruz ya. Amin değil mi? Şimdi bunu bilmiyorum siz biliyor musunuz da. Şimdi amin dediğimiz zaman aslında kapatmak olmasın demek gibi bir durummuş bu. O yüzden amin demeyin arkadaş. Hani inşallah demek de onun gibi bir şey ya. Ne diyebiliriz bunun yerine? Şimdi birileri diyecek dini konularda bir şey söyleme. Ama ben şimdi öğrendiğim şeyi size de öğretmek istiyorum. Amin ya da böyle belki de inşallah dediğimiz zaman Hani olsa da olur, olmasa da olur gibi bir anlama geliyormuş ya. Niyet ediyorum falan deyin, ne bileyim ya. Amin derseniz de sade amin deme. Amin inşallah deyin. Bunun gibi bunları bir araştırın ama bak benden duyduğunuzda hareket etmeyin. Bir araştırın bakalım. Çünkü her kanaldan o kadar çok bilgi var ki her yerden bilgi akıyor, tamam mı? Tabii ki bunların içinde yanlış bilgiler de var. Bunları ayrıştırmamız da lazım. Hemen burada temiz bir tertemiz aydınlık bir yol yukarı doğru çıkıyor. Demek ki uzun güzel bir yola gireceksin. Şimdi burada diyor ki hayatında bir değişim dönüşüm. Bak şöyle bir dönüşüm enerjisi oluşmaya başlamış. Burada diyor ki ve bu dönüşüm enerjisinin şimdi burada sen herhalde diyor ki burada sen böyle bir dizlerinin üstüne çökmüşsün, tamam mı? Ya burada namaz kılıyorsun ya böyle bir ibadet yapıyorsun gibi bir şey çıkmış. Ve kafanın üzerinde yukarı kadar açılmış olan bir kapı var. Demek ki dileklerin, duaların, muradınla ilgili, muradının gerçek olmasıyla ilgili bazı gelişmeler var. Bak şimdi burada var ya, mesela çocuk sahibi olamayan bir arkadaşımız varsa bak burada diyor ki <clears throat> belki de bebek sahibi olmak istiyorsun. Bununla ilgili gerçekten mucize gibi şeyler olabilir diyor. Hemen zaten önünde çok aydınlık kapılar var. Burada birbirine <laughs> bakar mısın? Bak şimdi görüyor musun? Bak bir iki kişi şuradalar. İki kişi şurada birbirlerine sarılmışlar. Bu iki kişiyi hani böyle bir ev ortamı gibi olabilir ya da bir kafe gibi bir yerde olabilir. Çünkü arkalarda oturan birileri daha var. Burada diyor ki bak bu iki küs olan iki insanı barıştırmak gibi bir durum. Şimdi sen biriyle küssen, aranda problemler varsa gerçekten görebilirsin. Bak fal bilmene bile gerek yok. Bak iki kişi nasıl sarılıyorlar birbirlerine. İki kişinin arasını bulmak, iki kişiyi barıştırmak ya da bunlar da belki de bunlardan bir tanesi sensin. Birileri sizi barıştıracak olabilir. Bak burada bir ev çatısı çıkmış. Şimdi burada diyor ki yuva kurmak, ev kurmak, ev sahibi olmak, belki bununla ilgili bazı gelişmeler de olabilir. Şimdi şurada zannedersen bir duygusal an var gibi görünüyor. Şimdi bunların hepsi sanki burada minik bir fil var. Güçlü birilerinden destekler göreceksin ve burada diyor ki ne olabilir? Ailenden destek görebilirsin. İşte ne bileyim ailede durumu iyi olan insanlar varsa bunlardan destek görebilirsin. Ev almak gibi, ev yenilemek gibi bir durumun olabilir. Belki kredi çekeceksin ama çıkmıyor. İşte çıkacak. Balık çıkmış, kısmetler geliyor. <clears throat> Bolluğun, bereketin artıyor. Burada diyor ki bir hane içerisinde bazı konuşmalar yapılıyor. Şimdi bakalım bu konuşmalar ne? Şimdi burada diyor ki burada bir kadeh çıkmış. Bir konuyla ilgili kutlama yapılacak. Ne ile ilgili? Para konusuyla ilgili. Şimdi hane içerisinde birisinin emekli olması gibi sürekli arkası gelecek olan bir para gibi. Bununla alakalı konuşmalar yapılıyor. Burada sanki küçük bir bitki ekilmiş burada ve bu bitkinin hani böyle bir başlangıç, bir yeni başlangıç yapılıyor burada ve bunun sürekli getirileri olacak gibi görünüyor.
Belki evden taşınmak, yeni bir eve gitmek falan gibi. Bir yerlerden beklediğiniz haberler var gibi. Bak burada görüyor musun? Burada da birisi var. Elinde sanki böyle bir telefon var. Böyle yukarı kadar tutmuş. Bu diyor ki bir yerden haber bekliyor diyor. Bak arkasında bir mum var. Bunun diyor bir dileği var. Belki iş konusuyla alakalı. Belki bir yerlere başvurular yaptı falan bununla ilgili. Ya da böyle ne bileyim iş konusunda bazı haksızlıklara uğradı ve bunlarla ilgili belki mahkemelik konu süreçleriniz varsa bu iş konularıyla ilgili işte burada diyor ki sen bununla ilgili beklediğin haberin geliyor. Hiç merak etme. Burada bu konuyla ilgili başarılı olacaksın diyor. Az sıkıntı var, geçecek, merak etme. Hani böyle şuradaki iş konusuyla ilgili konuşuluyor dedik ya. Belki şöyle bir şey olabilir. Bir ortaklığa başlanacaktır. Hani böyle ne zamandır yapmak istediğim bir iş var, almak istediğim bir yer var ve bunu hem tek başına yapamıyorsun. Hem böyle etrafındaki insanlar arasında araştırma yapıyorsun. Belki birisiyle ortak bir işe başlayacaksın. Burada diyor ki, burada diyor kendine göre gerçekten iyi bir ortak bulacaksın ve böyle o işi ortaklaşa çok güzel bir şekilde götüreceksiniz diyor. Burada birisi var, bak ellerine bak, sanki bu bir paraşüt gibi, paraşütle aşağı atlıyor gibi çıkmış. Hani böyle bir yerden kendini kurtarmaya çalışıyor diyebiliriz. Buradaki gördün mü bak resmen suyun altından gelen bir ördek. Hayallerin gerçek olacak. Çok uzaklardan gelen müjdeli haberler var. Belki devlet kapısından olabilir. Önünde açılmış olan çok güzel yolların var. Tertemiz yollar açılıyor. Dedikodular azalmış, merak etme. Bak buradasın ve böyle gerçekten böyle bir gitmek istiyorsun falan, bir şeyler var burada ve yalvar yakar sana sarılan birisi var gibi görünüyor. Bak şimdi burada bir tane minik bir sinsi var burada ama bir şey yapamıyor, merak etme. 5 vakit içerisinde hayatındaki sinsilerden arınıyorsun diyor. 1, 2, bak 1, 2 ve 5 rakamları çıkmış. Önünde açılmış aydınlık kapılar. Kocaman tombul bir kuş. İş konularıyla ilgili, maddi konularıyla ilgili, <laughs> maddi konularla ilgili güzellikler var. Hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Burada bak görüyor musun? Balık var ama böyle yüzgeçlerin üzerine basmış. Bak kafasını da dikmiş gibi görünüyor. Neyse bu acaba. Şimdi bak burada bir kalp çıkmış. Aşk konularıyla ilgili hayatındaki insanla aranda problemler varsa bu problemler düzelmeye başlıyor. Şimdi burada ev konularıyla ilgili problemler yaşıyorsan burada bir anahtar çıkmış. Anahtarın üzerinde 3 rakamı var. Bu ay içerisinde, bu ay bitmeden belki de bu ev konularıyla ilgili <clears throat> bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Evet, şunlar senin açılmış kapıların.
Bir taraftan sağlık sorunların varsa bunlarla ilgili de artık şifalanmalar, sağlığına kavuşma, şifalanma gibi konularda da şanslı çıkmışsın. Haydi bakalım. Bir de kart çekelim. Şimdi biliyorsunuz ki bazı resimler koydum ben. O üç resim arasında kaldım. Birini seçeceğim ama acaba hani şimdi bir tane arkadaşımız bana öneride bulunmuş. Bu üç resimden bir tanesini, bu resimlerden bir tanesini koyarsanız sizin kanalınızı insanların bulması daha kolay olur diye. O zaman siz söyleyin hangisini koyalım? Üçü de güzel. Bir tanesi biliyorsunuz lotus çiçeği. İşte bir tanesi tam böyle alnının ortasında sanki böyle ışık parlayan bir kız var ya, o falcı. Bir tanesi de şöyle elinde iki tane sanki böyle mumlar tutan birisi var. Bir de o. Hadi bakalım hangisini koyalım, karar verin. Evet. <clears throat> Şimdi burada diyor ki hanende huzursuzluklar var ve bundan dolayı kendini çok fazla duygusal, yani sürekli böyle ağlama hissi geliyor olabilir. Kendini sürekli duygusal hissediyor olabilirsin. Ancak bu duygusallığın hanendeki kadınlarla alakalı ne olabilir? Diyor ki hayatındaki insanla, işte ne bileyim eşin olur, işte ne bileyim böyle annen olur, hayatındaki bayan figürlerle bu aralar anlaşmak biraz zor olabilir. Ya da bunların eski yaptıkları, eskiden seni zorladıkları şeyler aklına geliyordur ve burada üzülüyorsundur diyor. Dikkatli ol. Evet, şüphelendiğin insanlarla ilgili daha sabırlı ol. Çünkü diyor ki sen zaten çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ve bunun için de evet bunun için biraz mücadele edeceksin. Ama sen diyor ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Maneviyatın çok güçlü. Bazı konularda evet bitişler yaşanacak. Ancak burada diyor ki bitişler yaşanacak ama <clears throat> yine de burada sakin olmak, sakinlik önemli olacak. Bak hep ne diyorum? Sakin ol, fevri karar verme, ani çıkışlarda bulunma, riskli kararlar alma, bir şeyler evet bitecek ama sen destekleniyorsun diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili patronlarla aranda problemler varsa daha gerçekçi ilerle. Çünkü burada diyor ki yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Kafa karışıklıkların var, hırslarınla hareket etme diyor. Şu an kafanın içi böyle çarşamba pazarı gibi. Aşk konularıyla ilgili biraz böyle hayatın, yani böyle ne bileyim böyle aşkın mı büyüyor, depreşiyor mu, büyüyor mu, ne oluyor?
Hayatına farklılıklar geliyor. Yaşadığın kaoslu durumlar geçiyor gidiyor. Kararsızlıkların var ama daha planlı ilerle. Geçmiş konular, eski mevzular tekrar açılacak ama bu sefer eskisi kadar güçsüz değilsin. Çok güçlüsün. Hayatına istediğin yönde güzel bir düzen getireceksin. İlişkinde, ortaklıklarında artık dengeye geliyorsun. Sorunlar varsa çözüm yolları geliyor. Diyor ki burada, evet duygusal gelgitlerim var ama bunları düzgün iletişimler kurarak diyor, hepsinin içerisinden çıkacaksın, hiç merak etme diyor. Kendini güvende hisset diyor. Evet, hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Burada diyor ki sezgilerin ve rüyaların da önemli olacak. Sezgilerine güven, rüyaların da sana yol gösterecek rüyalar görebilirsin bu aralar diyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.